Erdoğan bir gün gözaltında olmadı. Bir gün tutuklanmadı. T R T ekranlarında hakkında, ailesi hakkında bir gün iftiralar yayınlanmadı. Bırak pankartları yasaklanması, cezaevinde şiir albümü çıkardı, şiir kitabı yazdı. Ancak bugün kendisine yapılmayan her şeyi rakibine, rakibinin ailesine, sevdiklerine yapıyor. Utanmadan, sıkılmadan ben yargıyı tanımıyorum demedim diyorsun. Sana soruyorum Erdoğan, daha geçen sene en üst mahkemeyi, Anayasa Mahkemesi'ni kararına uymuyorum, saygı da duymuyorum diyen sen değil miydin? Hiç utanmıyor musun? Yine bir şafak operasyonuyla adaleti lekelediler. Erdoğan daha beş gün önce başka şehirlere de sıçrayacağını söylüyordu. Sen gizli dosyaların savcısı mısın, yargıcı mısın? Bunların hepsini bilip siyasete alet ediyorsun ve sanıyorsun ki bizim mücadelemizi İzmir'de bir iş yaparak İstanbul'da zora sokacaksın. Buradan sana açıkça meydan okuyoruz. Bir yerde, iki yerde, on yerde değil, bin yerde operasyon yapsan bin yerde direneceğiz. Bin kere direneceğiz. on dokuz Mart'ın yüz dördüncü gününde, yirmi, yirmi üç Mart'ın yüzüncü gününde bugün buradaysak, Türkiye'de otuz dev miting yaptıysak, bu binada bir kayyım değil de, bu binada bir kayyım değil de İstanbul'un seçtiği bir belediye başkan vekili oturuyorsa, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında bir kayyım, bir butlan yoksa, bunların, bunların hepsini o on dokuz Mart günü ne olacaksa bugün burada, bu gece burada olacak deyip de çağırdığımızda sabahın erken saatlerinde Vatan Emniyet'in önünde toplanan Cumhuriyet Halk Partililer ve İstanbul'un bütün demokratları ve o gün, o gün üniversitesinin önünde Beyazıt Meydanı'nda toplanan İstanbul Üniversiteliler, Bariyerleri yıkıp da geldiniz. Omuz omuza geldiniz. Buraya gelip bu tarihi binanın önünde kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber diye seslenerek sloganlarla İstanbul buraya dediniz. Teşekkürler İstanbul Üniversitesi. Teşekkürler Boğaziçi. Teşekkürler Yıldız Teknik Üniversitesi. Teşekkürler Marmara Üniversitesi. Galatasaray Üniversitesi'ne teşekkür. Mimar Sinan'a teşekkür. Teşekkürler İstanbul Teknik Üniversitesi. İstanbul'un dört bir yanından koşup gelen vakıf üniversitelerinin öğrencilerine, bu sesi başta Ankara'da duyan ODTÜ'lülere, Gazililere, bütün Türkiye'nin gençlerine teşekkür ediyoruz. Geleceğinize sahip çıktınız. Sizi seviyoruz. Her birinize yürekten teşekkür ediyoruz. O gün